Kur'an-ı Kerim, Müslümanların ibret almaları için nice kıssalar barındırır içinde. Karşılaştığımız zorluklara, savaşlara, depremlere ve daha nicesine nasıl göğüs gereceğimizi anlatır bizlere. Bunlardan biri de Burûc suresinde geçen Ashabul Uhdud olayı. İslam öncesi dönemde inananların ateş dolu bir çukura atılarak işkence eden kimseleri işaret ediyor bu sure. Bunlardan biri de Burûc suresinde geçen Ashabul Uhdud olayı. İslam öncesi dönemde inananların ateş dolu bir çukura atılarak işkence eden kimseleri işaret ediyor bu sure. Kur'an-ı Kerim'in seksen beşinci suresi olan Burûc, Mekkeli müşriklerin baskı ve eziyetlerini artırdığı bir zamanda nazil olmuş olup yirmi iki ayetten oluşuyor. Uhdud uzun ve derin hendek manasına gelirken Ashabul Uhdud ise hendek sahipleri demek. Surenin ana konusunu oluşturan bu topluluk inkarcıların ta kendisi. İnançlı insanları sırf inandıkları için yaptıkları işkenceler söz konusu. Bunun karşısında müminlerin inançları uğruna gösterdikleri sabır ve direnç, inanmış kimselerin nasıl bir duruş sergilediğine dair en güzel örneklerden. Surede bunun yanında inkarcıların ahiretteki kötü akıbetleri ve inananların mutlu sonları, Allah'ın bazı sıfatları hakkında kısa açıklamalar yer alıyor. Sure yeminle başlıyor. Andolsun burçlarla dolu göğe. Hendekler kazıp oraları ateş çukuruna çeviren ve inanmış kimseleri o hendeklerin içine atıp onları seyreden bu zalimler elbet ahirette hak ettikleri cezaları alacaklar. Bugün Gazze'de yaşanan tüm caniliklerin failleri de Ashâbü'l-Uhdûd failleriyle aynı. Buruç açığa çıkmak, görünmek, saray ve köşk anlamlarına gelmekte olup burcun çoğuludur. Surenin devamında iki ila on ayetler arası Ashabul Uhdud anlatılmaya devam ediyor. Vaat edilmiş güne, tanıklık edene ve edilene ki o çukurları alev alev yanan ateş çukurlarını hazırlayanlar mahvolmuşlardır. Hani o sırada ateşin başında oturmuşlar, inananlara yaptıklarını seyrediyorlardı. Aziz, övgüye layık, göklerin ve yerin maliki olan Allah'a inandıkları için sırf bu sebeple onlara ağır işkence uyguladılar. Ama Allah her şeye şahittir. Mümin erkeklere ve mümin kadınlara işkence edip de sonra tövbe etmeyenler var ya, işte onları cehennem azabı, yakıcı azap beklemektedir. Tebliğde Kur'an-ı Kerim'in ilahi mesajlarına dikkat kesilmek gerekir. Size anlatacağım bu kıssayı da günümüzde zulüm gören İslam coğrafyasını gözünüzün önüne getirerek dinlemenizi istiyorum. Birinci rivayet. İran hükümdarı nikah düşmeyen akraba ile evlenmenin helal sayılmasını istediği zaman buna karşı çıkan alimleri bir hendek kazdırıp içine attırması. Diğer bir rivayet ise Necran Hristiyanlarına Yahudi hükümdar Zünüvas tarafından yapılan işkence olayıyla ilgili olanı. Ashâbü'l-Uhdûd kıssasında en çok tercih edilen görüş Müslim, Tirmizi, Nesai ve Süheyb'den rivayet edilen hadis. Nerede olduğu sabit olunmayan ancak Irak, Yemen, Şam, İran civarlarında gerçekleştiği tahmin edilen Ashabul Uhdud olayı iman etmiş birinin İsrailoğullarından bir hükümdar tarafından vazgeçirilmeye çalışılmasıyla vuku bulur. İman etmiş bu kimse imanından vazgeçmeyeceğini söyler. Hükümdar buna karşın imanlı bu gencin bir dağın zirvesine götürülmesini emreder.
Onu zirveye çıkarın. Dininden dönmezse oradan aşağı atın der. Genç zirveye götürülür fakat o Rabbine niyazda bulunur ve askerlerin elinden kurtulur. Genç saraya döner ve hükümdar bu kez de onu gemiye götürülmesini emreder. Eğer dininden dönmezse denize atın der. Genç yine yaratıcısına dua eder ve kurtulmayı diler. Bunun üzerine iman etmiş kimse boğulmaktan ve musibetten kurtulur. Genci gören hükümdar hayretler içinde kalır. Genç, beni ancak halkı bir yere toplayıp beni bir ağaca astıktan sonra dağarcığındaki oku al, yayın ortasına yerleştir ve bu gencin Rabbi olan Allah'ın adıyla diyerek oku bana at. İşte bunu yaparsan beni öldürürsün der. Hükümdar gencin dediklerini aynen yerine getirir ve iman etmiş bu kimse oracıkta ölür. Buna şahit olan halksa o andan itibaren iman eder. İşte bu olay üzerine kral yolların başlarına o meşhur hendekleri kazdırır. Ateşler de yakılır. Kim bu fikrinden vazgeçmez, imanından dönmezse bu çukurlara atılır. Burada yine rivayet edilen ve birçoğumuzun aşina olduğu şu hadise gerçekleşir. Bebeği kucağında bir anne bu duruma tereddütlü bir şekilde yaklaşır. Ne yapacağını bilemez. Kucağındaki bebekse anneciğim sabret çünkü sen hak üzeresin der. Uhdud bir çukurdur ama Müslümanlar için daima cennet bahçesine dönüşen bir çukur. Zaman, mekan ve kişiler değişiyor ama failler hep aynı. İsrailoğulları bundan asırlar önce olduğu gibi bugün Filistinlilere zulmediyor. Gazze kocaman bir hendeğe dönüştürülmüş ve zalimler yine etrafında toplanmış bunu büyük bir keyifle seyrediyor. Evet, hendek kavramının geçtiği bir diğer kıssa ise Hazreti İbrahim'in ateşe atılması olayı. Kur'an-ı Kerim'de kendisinden çokça bahsedilen peygamberlerden biri de Hazreti İbrahim. O da diğer peygamberler gibi birçok musibete maruz kalmış. Kavmini hak dine çağırdığında ateşe atılmış fakat Yüce Allah'ın izni ve emriyle ateş onun için cennet bahçelerinden bir bahçeye dönüşmüş. Hazreti İbrahim'in doğacağı yıl bir rivayete göre kahinlerin doğacak İbrahim adlı bir çocuğun halkın dinini değiştireceğini, Nemrud'un saltanatına son vereceğini söylemesi, bir rivayete göre de kralın bunu rüyasında görmesi üzerine ülkedeki tüm hamile kadınlar bir araya toplatılmış. Doğacak bütün erkek çocukların öldürülmesi emredilmiş. Hazreti İbrahim'in babası hamile eşini Kufe ile Basra arasındaki Ur şehrinde götürüp bir mağaraya saklamış. Hazreti İbrahim bu mağarada doğmuş. O dönemde halk putlara tapıyor ve Nemrud'u kendilerine ilah olarak görüyorlardı. Hazreti İbrahim hiçbir zaman putlara tapmamış ve tapanları da bundan vazgeçirmeye çalışmış. Hazreti İbrahim halkın bayram kabul ettiği bir gün onların şehirden uzaklaşmasını fırsat bilerek puthaneye gider ve bütün putları kırar. Sonra da elindeki baltayı en büyük olanın boynuna asar. Halk bunu görünce büyük bir öfkeye kapılır ve İbrahim yapmış olabilir, o putlara inanmıyordu derler. Hazreti İbrahim tam yedi yıl Nemrud'un zindanlarında kalır. İşte tüm bu hadiselerden sonra Nemrut Hazreti İbrahim'in ateşe atılmasını emreder. Derince bir hendek kazılır. Müşriklerin her zaman başvurduğu bir yoldur bu. Ateş çukuruna dönüşen bu yere Hazreti İbrahim mancınıkla fırlatılır. Hazreti İbrahim bağlanırken Yüce Allah'a şöyle dua eder.
Senden başka ilah yoktur. Sen her noksanlıktan münezzeh ve mukaddessin. Alemlerin Rabbisin. Hamd sana mahsustur. Mülk sana mahsustur. Mülk senindir. Senin şirikin yoktur. İşte bu teslimiyet onu bulunduğu çukurun gül bahçesine dönüşmesine vesile olacaktır. Müşriklerin defalarca uyguladığı hendekler gün gelecek bu sefer de Müslümanların savunma metodu olarak karşımıza çıkacaktı. Uhud Savaşı'nda kesin bir mağlubiyet kazanamayan Mekkeliler Medine'deki Müslümanların varlığından oldukça rahatsız olmuş ve bunu istinaden on iki bin kişilik orduyla saldırmışlardı. Müslümanlar nasıl bir savunma yapacaklarını düşünürken Hendek ismi İranlı Selman-ı Farisi adlı bir sahabenin kendi diyarlarında uyguladıkları bir müdafaa tekniği olan şehrin çevresine hendek kazma ve düşmanı savaşmadan durdurma fikrini ortaya atmış. Bu fikir Hazreti Muhammed'in hoşuna gidince anında tatbik edilmeye ve Medine çevresinde açık alanlara hendekler kazılmaya başlanmıştı. Bu sebeple de bu önemli savaşa Hendek Muharebesi adı verilmişti. İşte anlattığımız Ashabul Uhdud olayı, Hazreti İbrahim'in ateşe atılması ve Hendek Gazvesi bir mağlubiyet değil bir galibiyettir. O gün nasıl Ashabul Uhdud olayı imanın vücut bulmuş hali olduysa ve nasıl Hazreti İbrahim ateş çukurundan sağ çıktıysa, nasıl Hendek Savaşı kazanıldıysa bugün de Filistinli kardeşlerimiz özellikle Gazze'de bir çukurun içine alınmış durumda. Denizden ulaşım sağlamak isteyen insanlara engel olunuyor. Durmak bilmeyen saldırıların arkası kesilmeden sürüyor ve havadan gelen her şeyin önü kesiliyor. Gazze'ye her türlü yardımın yolu kapatılıyor. Az önce bahsettiğimiz olaylardaki iman gücü günümüze de yansıyor. İşte bu insanlıktan nasibini almamış eli kanlı şer ordusu bilmiyor tabi. Nereden bilsinler ki sonları olacağını düşündüğü o dipsiz çukurların Müslümanların kalbinde ahiret ışığı olarak yanacağını nereden bilsinler? Hendeklerin, ateş çukurların, kısıtlamaların ve ölümlerin iman etmiş kimseleri korkutmayacağını nereden bilsinler? Evet, bilmiyorlar, görmüyorlar, duymuyorlar ve hissetmiyorlar. Çünkü onların yaşanan bu zalimlikleri görecek ne gözleri, feryatları duyacak ne kulakları ne de merhamet duyacak kalpleri var. Onların yalnızca Müslümanlara karşı derin bir korkusu ve gerçeklere karşı kaçışları var. Yalnızca korkarak kaçışları.